Bu arada bir proje daha var sanıyorum.
İnşallah.
Behzat Ç. Çekimleri ne zaman başlayacak? Nasıl bir <laughs> proje olacak diğer Behzat Ç'ler gibi ne söylemek istersiniz?
Pek yakında.
Pek yakında mı?
Evet. Ufak tefek yeni kadromuz da olacak tabii işin içinde.
Sizi ikna etmek zor oldu mu? Yani Behzat Ç.
Bizi ikna etmek hiç o sanıldığı kadar zor bir şey değil.
açısından değil mi?
Yazılı bir metin içerisinde gördüğünüz zaman hikayeyi, eğer o hikaye sizi etkiliyorsa, yani bütün sanatçılar için bu yeterlidir. O yüzden yani ikna etmek zor olmaz.
Şunu da soralım. Son dönem oynadığınız hani projeler, dizi projeleri özellikle baktığımız zaman hani çok uzun soluklu olmuyor diyelim.
Tutmuyor değil mi? Tutmuyor diyorsunuz yani. Ne <laughs> yapalım? Kısmet, kısmet buymuş yani.
Yani acaba bu Behzat Ç'nin etkisi var mı? Biraz o mu üzerinize yapıştı? Çünkü diğer projelerde izleyenler onu mu arıyor? O tip bir adam mı bekliyorlar?
Ya bilmiyorum ki yani hani metin eğer Behzat Ç'ye kadar güçlü yazılsa demek ki, iyi bir senaryo olsa demek ki, o kadar güçlü bir senaryo, o kadar güçlü bir karakter yaratılabilse demek ki yine devamı gelecek diye düşünüyorum yani. Ama şimdi tabii yeni kuşak dizilerin içerisinde hep karakterlerin hikayesinin peşine takılmak yerine olay örgülerinin peşine takılmayı tercih ettiğimiz için yani sistem kendi içerisinde tuhaf bir çöküntü yaşıyor.